Zengin abi, madem gelmemekte ısrarlı biz de zorlamayalım, tamam mı? Kalsın orada. Belki de orada uyumak istiyordur. Ne bileceğiz yani.
Fakir, aslına bakarsan doğru söylüyorsun kardeşim. Sen de üstünü değiştir de e, bir artık yatmaya git bence. Neyse ben de evime gidiyorum zaten.
Tamam abi. Tamam abi, ben de şimdi yatarım.
Neyse fakir, görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz abi.
Manyak hala yukarıda ya. Tövbe tövbe. Godzilla, orası güzel mi dostum?
İnmeyeceğim, inmeyeceğim, inmeyeceğim.
Ya ben in dedim sanki. Uf ya. Neyse ben de gireyim artık evime de bir yatayım ya. Resmen deli spor vallahi diyorum. Benim burada da tek yatak var ya. Tek yatak olması az kötü. Neyse.
Bugün herkesin uyuma günü. Ama benim öyle bir günüm değil. He! Evet. Bugün o Godzilla denen pisliği yok edeceğim. Evet. Şimdi yapmam gereken tek şey ise gidip onu gebertmek. O benim dostum falan değil. Olamaz da. Sevmiyorum onu. Birini bile istemiyorum yanımda. Şimdi gidip onunla savaşacağım. Yeah. Ankara'dan dünyaya. Evet. Gel bakalım Godzilla. Seni öldürecek bu gece King Kong'cu. Şimdi gösteririm ben sana. Şimdi söylerim ben sana. Siren kafa kötü biriydi. Ama ona kıyamadım. O yüzden En iyi dostumu satmak zorundayım. En iyi dostumu satmam aslında hiç ama maalesef o da benim dostumdu. Siren Kafa da benim dostumdu. Bu yüzden gidip onu öldüreceğim. Ve bana vermediği altmış dört tane elması da alacağım. Bana altmış dört tane elmas borçluydu. Ama vermedi. Ben de o elmasları geriye alacağım. Evet. Şu an tek yapmam gereken şey ise gidip o lavuğu öldürmek. Şimdi gidip onu öldüreceğim. Çok da iyi olacak. Aha, yol şurası. Şöyle döndüm mü Godzilla zaten oradadır. İnat ettiydim onunla. Bilmiyor ki onu öldüreceğim. <laughs> Ulan King Kong, ne zaman geleceksin be oğlum be? Tövbe tövbe. İki saatten birisini burada bekliyorum ya. Of, bir de millete o kadar yalan attım ya. Buradan inmeyeceğim diye. Acaba niye beni buraya çağırdı? Bir şey yapacak olmasın. Ama yok ya, o benim dostum. Ben ona güveniyorum. O bana hiçbir şey yapmaz. Yaparsa da bu dikenlerin tadına bakar. Gösteririm ona dikenlerimin gücünü. Bir kükrerim görür vallahi gününü görür. Şimdi sorarım ben ona. Gidiyorum. Gidiyorum. Aha da orada bekliyor. Ben de gideyim de hesabını sorayım ona. Neyse duymasın. Godzilla. Merhaba. Ne yapıyorsun bakayım burada? İki saatten beri seni bekliyorum. King Kong. He dostum bir dakika, ben de hemen tünleyeyim de bir oraya, bekle. Fakir görmüyordur inşallah. Bana bayağı kızdılar da. Yani ben bir şeyler pekiştirdim işte. Aferin aferin, iyi yapmışsın evladım. Hoppa. Tünledim. Oraya da tünleyeyim. Hoppa. Evet, tünledim. Şimdi seninle çok önemli bir şey konuşacağız. Kuyruğun çok uzun, birazcık kestir. Kuyruk kestiriliyor muymuş? Yani oluyor bazen. Neyse Godzilla. Ben sana şunu söylemek istiyorum. Yani bunu uzun zamandır söylemeye çalışıyordum. Yani Godzilla. Ah! Al sana. Hı? Godzilla.
Demek sen bana saldırmaya gelmiştin. Sinirli halimi gördün mü? Al sana.